Münazara ilmine devam ediyoruz. Dediğim gibi yani belli meselelerde kısa gitsek de fakat tabii oturta oturta gitmekte fayda var yani. Üçüncü dersimiz Ed-Dersü Salisu Vezaiful Mutenazireyni. Yani münazara edenlerin iki tarafın vazifeleri nelermiş? Kad alimte, öğrendin ki ennel kadiyyete ve nisbete hiye mahallül münazarati. Yani kaziye ve o kaziyenin iki tarafı arasındaki isnat ve nispet münazara edilen asıl yer o. Zeyd katiptir diyoruz. Öyle mi değil mi? Doğru mu değil mi? Ve fiha, bunda yetenaza'ul hasmani, iki tarafta münakaşa eder. Fevahidun, birisi yetevella, üstlenir. Eddifa'a anha, kaziyeyi savunmayı üstlenir. Bulamadınız mı? Selase. Salis, salis, selase değil. Yedi. Ha. Yani birisi savunmayı üstlenir o kaziyeyi. Der ki Zeyd katiptir. Ve aharu, diğeri de yekumu bil hücumu aleyha, ona hücumu üstlenir. O da der ki Zeyd katip değildir. Ve hâzâ devr, bu devir, yani birbirine biri diyor Zeyd katiptir, biri değildir. Bu ellezî yekumu bihil mutenâzarâni, yani e, iki tarafın e, üstlendiği bu devir, bu karşılıklı tartışma yüsemme vazifeten. Yani görev. Acaba iddiayı ileri sürenin görevine, tenkit eden sailin görevine. İki tabir. Muallil ve sail. Bu iki kelimeler önemli. Biri soru soruyor, biri de esas gerekçeyi beyan eden adam. Feahaduhuma, birisi lehu, onun vazifesi var. Vazifetül i'tiraz, itiraz ve hücum vazifesi var. Vel aharu lehu, diğerinin de vazifetül cevap. Cevap vazifesi var. Antilkel i'tiradati, bu itirazlara cevap. Ve difa'i anil müdde'a, iddia ettiği şeyi savunma vazifesi var. Ve yusemma, söylenir, ad verilir. Eşşahsu'llezî yetevellâ vazifetel i'tiradi vel hücumi. İtiraz ve hücum vazifesini üstlenene bissaili, sail denilir. Soru soran demek, kelime manası. Biliyorsunuz bir sıkıntı yok değil mi burada? Yani burada fazla bir şey yok. Tamamen mantığa dayalı bir ilim bu. Birkaç tane işte şeyler gelecek. Yani tabir, on tane tabir yok yani. Ama yine de öğrenmekte fayda var tabii. Ve yusemma eşşahsu'llezî yetevellâ vazifetel cevabi ve difa'i bil muallili. Yani cevap vermek, savunmakla vazifeyi üstlenene de muallil diyoruz. Yani gerekçeleri öne süren demek. Anlatabildim mi burada?
Görüyorsun hadis ilmindeki talille buradaki talil farklı yani. Istılah tamamen kelimelerin manasını değiştiriyor. İkisi de illetlendirmek demek. Birisi bir hadiste bir illet var mı onu araştırmak. Birisi de bir delili gerekçelendirmek. Tamam, illet burada ya bu hükmün gerekçesine o. Misal. Tenazara Zeydunil Muslimu, yani Müslüman Zeyd münazara yapıyor. Ma'a amrinil mulhidi fi vücudillahi teala. Allah'ın varlığı konusunda inkarcı Amr ile münazara yapıyor. Bu misaller çok hoşuma gidiyor benim. Bunu normal kitaplarda göremezsiniz. Bu adam tabii yani profesör çok güzel yapmış bunu. Fezeydün Zeyd yüsbitu vücudallah. Allah'ın varlığını ispat ediyor. Ve Amrun yükezzibu bizalike ve ya'taridu ala Zeydin. Bunu tekzip ediyor ve Zeyd'e itiraz ediyor. Feyüsemma Zeydün, anlatabildim mi? El müdde'i li kadiyetin. Yani buradaki hükmü iddia eden Zeyd'e denir. Ve hiye hahuna, buradaki kaziyeden kasıt Allahu mevcudun. Şey, anlıyorsunuz değil mi bunları? Ha. Muallilen, şöyle gerekçelendirerek söyler. Niçin Allah var? لِأَنَّهَا لِأَنَّهُ zira yusbituha. Yani bu kaziyeyi, Allah mevcuttur kaziyesini ispat ediyor. Bi'illetiha. Yani deliliyle birlikte. Ey yestedillu, delil getiriyor. Ve ye'ti bil ille, gerekçesini getiriyor. Ve sebep, sebebini getiriyor. Ellezî min eclihi âmene bihâzihi da'va. Bu davaya inandığı sebep ve illetini getiriyor. Ve yusemma amrun ellezî yu'aridu tilke da'va. Bu davaya, bu iddiaya karşı çıkan amre denir, bis saili sail denilir. Niye? Li'ennehu huve. Çünkü bu odur. Men yes'elu, soruyor. Ve yuveccihul i'tiradati. Yani itirazlar tevcih ediyor. Tevcih etmek, yönlendirmek bir tarafa biliyorsunuz hani. Vel işkalati ve bir kısım müşkül şeyler, sorular soruyor. Ala kelamil mudde'i, iddia edenin sözüne onu zor, zor durumda bırakacak itirazlar ve işkaller ileri sürüyor. Buna onun için biz ne diyoruz? Sail diyoruz. Sail. Bir de kahve içiyoruz. Yoksa şeker hastası boğazından bir şey geçmiyor. Femma işte bu. Anladınız mı bunu? Şimdi esas olan sailin vazifeleridir. Ama sailin itirazlarına karşı aynı vazife muallil için de geçerlidir. Istılahlar belli. Aynı şeyler. Bakalım. فَاَمَّا وَظَائِفُ السَّائِلِ, yani bir davayı reddetmek isteyen adamın, artık sail diyoruz buna. Bir zararı var mı? Anladınız mı? فَثَلَاثَةٌ hiye. Üç tanedir. Ondan da şunlar. Bir, el men'u men'dir. Açıklayacak. Men engellemek demek. Ama burada sözlük manası değil.
Anlatabildim mi? Yani mesela diyelim ki bir kıyas getirirsin, bir davayı ispat edersin. Anlatabildim mi? Yani bu muallil için olur. Yani mesela der ki el alemu hadisün. Alem hadistir. Şey özür dilerim. Alem mütegayyirdir. Her mütegayyir hadistir. Öyleyse alem de hadistir. Burada eğer sail muallilin kıyasının mukaddimelerinden birine delil getir diyorsa işte biz buna men ediyoruz. Gelecek, tarifi gelecek. Ama bu misali hatırınızda tutun. Yani bu misal sizin ezberinizde olsun. Alem mütegayyirdir. Her mütegayyir hadistir. Öyleyse alem de hadistir. yetmiş defa söyledik bunu. Çok basit. Bu kıyasın delille mukaddimelerinden, mukaddime diyoruz ya, onlardan birine suğra veya kübra fark etmez. Eğer karşı taraf delilin var mı alemin mütegayyir olduğuna dair derse. <laughs> Anlatabildim mi mesela? <laughs> Nereden biliyorsun her mütegayyir hadistir? İşte bu delil isterse biz ona men ediyoruz. İkincisi en-nakdu. Yani bu da çok önemli. Bu nakstan kasıt bozmak demek kelime manası. Anlatabildim mi? Şimdi nasıl nakstan kasıt bozmak demek? Şu. Mesela adam diyor ki İstanbul'da okuyan herkes allame-i cihandır diyor. Anlatabildim mi? O da diyor ki aynı kanaatte değilim. Vallahi diyor İstanbul'da okuyup da zır cahil olanlar da var. Yani bu kuralın işlemediğini biz ona geleceğiz. Bir kuralın işlemesine cereyan diyorlar. Gelecek bu. İşlememesine de tehallüf diyorlar. Bu da yine bir gelecek bunlar hep. Ama şimdiden söylüyorum ki anlaşılsın diye. Yani sen evet İstanbul'da okuyan herkes allamedir diyorsun ama ben sana üç dört kişiyi getireyim ki zır cahil. Okumuş ama zır cahil. O zaman ne yapıyor? Çürütmüş oluyor yani. Naks, bozmak demek kelime manası.
Mantıktaki tenakusla alakası var mı hocam?
Hayır, hiç alakası yok. Sadece mantıktaki nakiz kullanılacak. Tam aksini ispat ediyor yani. İstanbul'da okuyan herkes alim değildir, allame değildir'i getiriyor. Tabii alakası hem de nasıl var. Ama buradaki naks ayrı bir ıstılah. Burada kullanacak şu demek, yani iyi ki hatırlattın. Yani muallilin delilinin nakizini getirmesine biz naks diyoruz. Anlatabildim mi?
Yani mesela İstanbul'daki kül, bütün okuyanlar Allame Cihan'dır. O da diyecek bazıları.
Hı.
Çünkü külliyeyi şey cüz'iye.
Yani tabii işte, tabii tabii. Neyse işte o ayrı. Yani burada anlaşıldı değil mi? Bir de muarada. Bu da çok önemli. Şimdi muarazayı da inşallah işleyeceğiz. Ee, muarazadan kasıt Ee, bu şu, muallilin delilini iptal edecek karşı bir delil getirme. Muaraza o. Anlatabildim mi? Onun için Kur'an'a muaraza edilememiş. Niye? Delil getirememiş kimse. Buyurun, meydan okumuş. bin dört yüz senedir okuyor. Evet. Bu da muaraza. Açıklıyor zaten. Feemmel men'u, yani tamamen münazara bununla, buna dolu. Bu üç tabir yani münazara. Feemmel men'u, men'a. Bunlara nerede ihtiyaç duyacağız? Maalesef bugünkü münazaralarda kısmen var bunlar. Ama bu kadar inceliğe dalan münazaracı sıfır. Anlatabildim mi? Yani hep mükabere var. İlmini ortaya koymak için adamlar uğraşıyor. <laughs> Yani öyle hakkı ortaya çıkarma diye bir derdi yok. Ve karşı tarafı susturma. Başka bir hedefi yok. E nerede münazara? Ama bütün usul fıkıh kitapları, fıkıh kitapları, kelam kitaplarında bu tabirler böyle çatır çatır kullanılacak yani. <laughs> Bilmezsen anlamazsın. <laughs> Anladın mı? Hadise bu. Yoksa bu mantık gibi yaşayan bir ilim değil artık yani. Biraz ölü bir ilim. Biraz diyorum. İlim ölmez. Feemmel men'u, bunu artık hızlı geçeceğiz. Men'a gelince fehuve bu talebu delili ala mukaddimeti delil. Yani muallilin getirdiği delilin mukaddimelerinden birine delil istemek. Yani delil dediği kıyas burada biliyorsunuz. Yani delil, bürhan, kıyas bunlar hemen hemen eşit şeyler. Misal, Kâle Zeydünün Nasraniyyül muallilu. <laughs> Yani iddiayı ileri süren Hristiyan Zeyd diyor ki El Mesihu ilahun. Mesih de ilahtır. Ve delilu aleyhi huve. Buna delil de şudur. Ennehu hulika min gayri ebin. Babasız yaratılmıştır. Ve kullu men hulika min gayri ebin fehuve ilahun. Babasız yaratılan herkes ilahtır. Böyle iddia mesela yani. Feyekulu amrunil muslimus sailu. Sail olan Müslüman Amr'da diyor ki olan aptal. Emne'ul kübra. Kübra'yı reddediyorum. Men ediyorum diyoruz. Kübra dediği ne demek? Her babasız yaratılan ilahtır. Niye? Adem Aleyhisselam'la. <laughs> E, küllü men hulika min gayri ebin fehuve ilah. Bunu reddediyorum diyor. <laughs> Ve mana emne'ul kübra, yani kübrayı men ediyorum demek. Ey la usellimuha, kabul etmiyorum. Ve utalibüke, delil getirmeni istiyorum senden. Bi ikameti delili aleyha. Buna bir delil getir. Fel men'u, bura çok önemli. Men'a imma en yetteciha ala suğra delili, ya delilin, muallilin delilinin suğrasına, biliyorsun suğra ne demek? Yani birinci mukaddimeye veya kübrasına yönelir. Ne kadar güzel değil mi? Hep mantığa bağlı bunlar. Ve emmen naktu, naksa gelince fehuve bu iptalu delilil hasmi.
Yani karşı tarafın muallilin delilini iptal ediyor. Neyle? Karşı bir delille değil. Karşı delille iptal ettiği zaman muaraza. Bisbati tehallufihi. O kaziyenin geçerli olmadığını ispat ederek. Ne dedik? Bir, bir kuralın geçerli oluşuna her fertinde cereyan diyoruz münazara ilminde. Ama geçerli olmayışına da tehallüf diyoruz. Hani tehallüf etti ya, her İstanbul'da okuyan allame değil. <laughs> Bi en yucede fi suretin, yani bir şekilde bulunur ve la yuced ma'aha el medlulu. Yani öyle bir şekli olur ki o iddiasının, yani mana, delalet ettiği mana onda olmaz. Nedir o şekil? İstanbul'da her okuyan allame değildir. Çünkü zır cahiller de var. <laughs> Misal verecek. Kâle Zeydün, Zeydün'ün Nasraniyyül muallilu. Bunları tercüme etmiyorum artık değil mi? El Mesihu ilahun. Tamam. Ve delilu aleyhi huve. Delili de şu. Ennehu hulika min gayri eb. Babasız yaratıldı diyor. Ve küllü men hulika min gayri ebin fehuve ilahun. Her işte babasız yaratılan ilahtır diyor. Ama Amr cevap veriyor. Feyekulu amrunil muslimus sailu. Hâzâ delil batılun. Bu delil geçersizdir. Neden? لِأَنَّهُ يَجْرِي مَعَ Adem aleyhisselam. <laughs> O zaman Adem aleyhisselama da geçerli bu. Yani tehallüf ediyor orada senin kübran. Kübran tehallüf ediyor. Her babasız yaratılan ilahtır. Burada geçerli değil. فَاِنَّهُ خُلِقَ مِنْ غَيْرِ اَبٍ. Babasız yaratılmış. Bel ve min gayri ummin. Anasız yaratılmış. Feyezemu ala delilike. Senin deliline göre gerekiyor. En yekune ilahen. <laughs> İlah olması gerekiyor. Ma'a ennehu leyse kezalike bil ittifak. Sizin bizim ittifakımızla Hazreti Adem ilah değil. Anlaşılıyor değil mi? Çok güzel misaller veriyor bana göre. Ha, fennaktu, o zaman naks şu demek. Huve isbatu tehallufid delil. Getirilen delilin işlemediğinin ispatı. Fi suretin mines suvari. Yani o şekillerden birinde Adem Aleyhisselam mesela. Fertlerden birinde çalışmıyor veya birkaçında. Ve emmel muaradatu. Yani asıl bu delile karşı delil getirmek bu. Fehiye bu en yukabile. Yani en yukabele de olur. Daha doğru. Delilül hasmi bi delilin yubtilu mudda'ahu. Veya en yukabile daha doğru. Yani sail karşılık verir. Hasmın deliline iddiasını ispat edecek başka bir delille karşı çıkar. Anladınız değil mi?
Misal mesela. Kâle Zeydünün Nasrani gül muallil. Olan Zeyd'i de Hristiyan yaptım de müellif. El Mesihu ilahun. Bak bu delil. Ve delilu aleyhi huve. Delil de şu. Aynı. Ennehu hulika min gayri ebin ve kullu men hulika min gayri ebin fehuve ilahun dedi. Delili bu. Şimdi delilini ispat edecek. Fekulu lehu amrunil muslimus sailu. Sail diyor ki El Mesihu Abdullah. Abdüllillah. Allah'ın kuludur lan. Ve delilu aleyhi huve. Bak delil getiriyor. Dikkat edin. Onun delilini iptal etmiyor. Onun delilini kendi yeni deliliyle iptal ediyor. Huve ennehu hamelet bihi ummuhu. Annesi hamile oldu buna. Kul olduğunun delili. Ve encebethu doğurdu. Encebe yuncibu meşhur bir fiildir bu. Encebe. Yani çocuk sahibi oldu. Doğurdu. Ve küllü men kâne şe'nuhu kezâlike. Durumu böyle olan her şey, yani hamile olan ve doğrulan, <laughs> hamile olunan ve doğrulan, fehu abdun mahlukun. Mahluk kuldur. La ilahun halikun. Yaratıcı ilah değildir. Fahuna burada kabele amrun. Amr karşılık verdi. Delile Zeyd'in, Zeyd'in deliline bir delilin ahara. Başka bir delille. Yüsbitu butlane davahu. İddiasını iptal edecek, iptalini ispat edecek bir delille. Ve hiye ennel mesiha lehu. Biliyorsunuz dava buydu. Ennel mesiha ilahun lehu diye okudum. Dikkat edelim çünkü ormanda aslanlar var. Dil sürçmemi bile takip ediyorlar maşallah. <laughs> Hayret ediyorum ya vallahi gülmemek mümkün değil yani. İnsanlar güzel de kardeşim yani insan işte ennel mesiha lehu okudum yani illehu değil ki yani. Ben öyle okusam bile manayı öyle vermeyeceğim ki. Yani belli ki bu dil sürçmesi, yanılma, unutma. Her insanın başına gelen şeyler. Fetelakasa özetle ortaya çıktı ki enne saile sail imma en yektefiye bi talebi delili ala mukaddimetin mun mukaddimati delilil hasmi. Ya hasmın deliline ait mukaddimelerden bir mukaddimeye delil isteyecek. Buna men ediyoruz. Değil mi? Ev yubtile veya iptal edecek delilehu onun delilini ama nasıl? Başka bir delille değil. Bi isbati tehallufihi. Delilin bütün fertlerinde geçerli olmadığını ispat ederek. Ev yubtile davahu veya onun iddiasını iptal edecek. Bir ikameti delilin yeni bir delil ortaya koyarak. Münticin netice veren bir delil. Li hilafi da'vel hasmi karşı tarafın iddiasının aksini Fe in talebe delile alel mukaddimeti, mukaddime, herhangi bir mukaddime üzerine delil isterse fehuvel men'u, bu meni'dir. Ve in abtala nefse delili, delilin kendisini iptal ederse bir tehallüf, bütün fertlerinde geçerli değil diyerek fehuve naktu, buna naks diyoruz. Ve in abtala nefse dava, eğer davanın kendisini ispat eder, iptal ederse bi ikameti delilin münticin lima yuhalifuha, ona tam aykırı olacak başka bir delille, o zaman fehuvel muaradatu, buna da muaraza diyoruz. Arkadaşlar şunu söyleyeyim. Artık bundan sonra muallilin de üç vazifesi var. O da sailin delillerini men edebilir. O da sailin delilini tehallüfle iptal edebilir. O da sailin delilini muaraza, yani yeni bir delil getirip o da onu iptal edebilir. Gider işte. Ha, netice ne olur? Eğer muallil muallili susturursa sail, ona biz ifham diyoruz. Ama saili susturursa muallil, ona da ilzam diyoruz. Dün de söyledik bunu. Oldu mu? Maşallah. Cezakumullahu hayran ketira. Ve allemenallahu ilmen nafi'a. El Fatiha.